Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Karşınıza Metro Mini Market Simulator. Biliyorsunuz bir marketimiz vardı Fırat kardeşimle beraber. Ee, Supermarket Together. Ama o ama o ortaklığımız bozuldu. Fırat kardeşim bıraktı gitti bu değerleri. Ben de ben de kendimi içkiye verdim ve marketi kaybettim. O günden sonra yüzüm hiç gülmedi ama şimdi her şey yeniden başlayacağım. Metro Market Me, Mini, <laughs> Metro Mini Market Simulator e, yeni bir incelemeyle karşılaşıyoruz. Oyun demo aşamasında. Çok yakında çıkış bilgisi mevcut. Türkçe dil desteği var diye biliyordum ama yokmuş. Hiç önemli değil. Gelir mi gelir. Siz e, wishlist yapın. Gelir mi gelir. Start new game diyelim. Hiç sese mese hiçbir şeye bakmadım. Müzik telifli mi değil mi? Kameram donuyor mu donmuyor mu? Hiçbir şeye bakmadım. Hemen açtım. Ee, şimdi şu an demo aşamasında oynamaya vakti olmayan kardeşlerim için dedim ki ben incelerim bu oyunu. Ben simülasyon oyunlarının hastasıyım. Supermarket Simulator, Supermarket Together bilmem ne. Ta Old Market, Tavern. Bütün marketler bizden sorulur. Market işletmeciliği denildiği zaman isime Tucu marketleri gelir. Tabi o zamanlar. Şimdi Fırat kardeşim de buradan sevgiler, videomu izliyorsa o gemide altı ay bir e, gemide çalışıyor adam. İş mesleği bu kaptan. altı ay gemide. O yüzden. Şu an İtalya'da falan o yani. O espressosu falan içiyor. Biz burada Supermarket Simulator oyunu oynuyoruz. Neyse, welcome to Mini Market Simulator Game. Hoş geldin. Şu an demo aşamasındayız diyor. Sürekli çalışıyoruz. Merak etmeyin, size en iyi deneyimi yaşatacağız diyor. Subway'deyiz. Diyor ki entrance the stores. Dükkanınızı açın diyor. Tamam, dükkanımızı açalım. Bakalım bir. Subway. Aha, dükkanım burası. Aç bakalım dükkanı. Bu arada YouTube çok uzun bir video olsun istemiyorum. Kısa bir video olsun. Seslerde bir sorun olabilir. Ben yüklediğim dönem bir güncelleme gelmemiştir. Demo ile kaynaklıdır. Seslerde bir sorun olabilir. Benle mi alakalı değil mi bakacağız. Tatlıca. Ee, order snacks. Ee, yemek siparişi var. Artık hiç yemek gerek yok tutarsa. Biz daha önce market işletiyorduk. Bir seslere bakayım. Sesler iyi. Daha ne? Sesler iyi. Şimdi dükkanımızı açtık. Sipariş mi vereceğiz? Tabletten mi? Tamam. Diyor ki T'ye basın diyor. Snacklerinizi alın diyor. Customize edebilirsiniz diyor. T'ye basıp diyor. T'ye bastık. Aha, tabletimiz. Tabletimizden Storage Manager var. Tatlıca. Tatlıca. Bitter. Abi bu oyunun yapımı Türk mü bu adamlar? Bu adamlar Türkse umarım de desteğimiz olur ya. Tatlıca matlıca belki de bir koli on sekiz tane varmış içinde. Bizim yedi yüz elli dolarımız var sağ üstte. Bir koli bundan. Hepsinden birer koli söyleyebiliyor muyuz böyle? dört yüz on sekiz dolarımız var. Ama bakın içecekler, sigaralar, dergiler ve gazeteler hepsi var. Vallahi ben hepsinden birer koli söyledim. T'ye bastım tekrar. Tableti aşağı attım. Aha da siparişler burada. Aç bakalım tatlıcayı. Tat, tatlıca değilmiş bu.
Onları böyle tek tek dizeceksin abi. Simülasyon oyununun. Oyun çok sessiz değil mi ama? Tamam, left click'le açabilirsin dükkanı. Oyun çok sessiz. Bir müzik falan bir şey ekleseydiniz ya. Belki demo olduğu için arkadaşlar bana bana böyle geliyordur. Şunu al bakayım. Ee, bende ses yoktur. Belki sizde olur. Bu işler belli olmaz. Ben bunların hepsini bir açayım. Bu ne? Yine bu da şokoladın. Böyle güzel dursun. Marketçilik oyunlarının en sevdiğim şeyi şunları dizme ya. Şunlara dizmeye bayılıyorum. Siz peki Süpermarket Together'ın Fırat'la en sonuna kadar oynadık. İşsiz gibi, hayatsız gibi. Onu izlediniz mi arkadaşlar? Tatlıcıları en başa. Türk malı. Onu izlediniz mi? İzlemediyseniz hemen gidin onu da izleyin. Kartlara koymuşumdur sağa sola bir yere. Aşağı yukarı. Bir de ona da bakın. Canımız çıktı. Göbeğimiz çatlayana kadar oyunu bitirdik. Full, full kapasiteye ulaştırdık. Evet. Ice cream, loose cream. Dükkanı açtık. Aha da bu. Buradan mı ürün vereceğiz? Biz galiba buradan ürün vereceğiz. Büfeye bu. Mini market. Dondurma falan var. Müşteri mi bekliyoruz? Metro mu bekliyoruz? Aha müşteri geliyor. Ablacığım buyurun. Buyurun ablacığım. Buyurun. Daha yeni açtık. Bugün ilk günümüz. Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet evet. Tuci marketlerin zinciriyiz biz de. Ee, ben iki tane hazelnut istiyorum. Diyor ki check the right side of the screen for the customers. The other left click to the... Tamam ya, bunu al diyor, ver diyor işte bunlara. Tamam, poşet, poşeti mi alacağız? Yok. Ne istedi? Aa, tabii. Aha. İki tane okuttum. İki tatlıca. Bir de tutku, tutkuca. Bir de bu. Okuttum. Tamam. Şimdi okuttuysam. Heh, tamam, okutamamışım. Para üstü. Beynim durdu. on dokuz nokta bir dolar. Tamam, ben bunu vereceğim değil mi? Ablaya. Abla on, beş, bir, iki, üç, dört, seksen beş. Allah Allah. Al abla sen git al. Parayı nasıl geri alıyoruz? elli geri alıyoruz böyle. on dokuz virgül beş, otuz beş. Al bakalım ablacığım.
Biraz kontrolleri zor mu? Ha, onaylıyoruz şeyle. Tamam. Use the storage manager falan filan. Buradan sipariş verebilirsin diyor. Merhaba abicim. Bir tane hazelnut istiyorsun. Hazelnut da iyi satıldı ha. İkinci müşteriden. Siz beyefendi kırk beş vereceğim size. iki, beş, yirmi. Buyurun. Buyurun beyefendi. Bitter, bir de hazelnut, bir de white bilmem ne. Hepsi zaten burada çıkıyormuş. Kaldırsalar iyi de olabilir. Kaldırmasalar da olur aslında. Ama on, bir, iki, üç, dört, sekiz mi? beş, bir, iki, üç. İyi günler abiciğim. Buyurun kaslı yakışıklı abim. İki tane ondan, iki tane ondan. Yani şu kareyi kaldırsalar mı acaba dedim. Ha tamam. Okutunca alttan yok oluyor zaten. Onu da yapmışlar. otuz. Ee, yirmi, beş, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Neyi yanlış yaptım? Al abi. Al. Ben uğraş... Oo, buyurun memur bey. Şekeriniz mi düştü? Komiserim. Kaç? otuz. Ha bu kuruş. Ama sekiz diyor. Yo. Şu an tamam olması lazım. Bak kabul etmiyor. Şey mi yapacağız? Şunu mu yapacağız? Diyelim ki ben buna on verdim. Ha bu bir. Tamam. Tamam. Demo aşamasında olur böyle şeyler. Düzeltirler onları. Buyurun. doksan beş. Abicim bozun yoksa gelme ya. Bizi yorma yani. Bir tane çikolata için. Bu nedir ya? Al doksan. beş. bir, iki. Hayırlı günler. Buyur abicim. Hemen şuradan. Hemen şuradan alalım. Ver abicim. kırk. İki tane bundan. İki tane bundan. İyi günler. Buyurun. Merhabalar. Hoş geldiniz. Bir tane bitter. Tabii ki. Hemen efendim. Buyurun. Alayım. Alayım. dört. Change. Hadi yürü git. Post makinesi gelebilir. Ne bileyim, dekorasyonlar gelir. Şu an demo aşamasında. Boyamalar gelir. Dükkanı buralara kadar böyle genişletiriz belki. Ama mini market diyor ya. Çok da büyütmeyiz herhalde. Konseptin dışına çok çıkacağını sanmıyorum ama ince bir müzik istiyor. İki tane de tutku verelim abime. Ver abicim. Ee, dokuz dolar bozuk. beş, bir. Bir tane tatlıca. Ver bakalım tutkudan. Hepsi, hepsini her seferinde farklı bir şey söyledim. Dört buçuk. beş kuruş. Herhalde tamam. Oo abi dükkanı istiyor.
Tamam. yetmiş beş. Abi. Hadi yetmiş beş. beş. yetmiş altı buçuk al abi sen. Al fazla para üstüne git. Siz orada bir kasada bir hata var minik. O yüzden öyle yaptım. Siz görmüşsünüz ama şikayet de etmek istemiyorum çok. Çünkü e, çalışıyorlardır üstünde. Pardon. on dolar verirdim o zaman. O zaman on dolar verirdim yani. Ne yapacağım? Bir tane bundan vereceğim. Yo. Çözmeye çalışıyorum. Bir tane bundan vereceğim. Tamam. Oh, dükkanı bitiriyoruz. Ama yani oyun tatlı bence. Daha geliştirme aşamasında demo sürümü. Tabii ki e, o yeşil karenin çıkması, bunun böyle yeşil gözükmesi sebebi bence onlardır. Kısıtlı oyun bilgimle söylüyorum tabii bunları. Haddim olmayarak ama oyuncu olarak tabii ki gördüğüm şeyleri de yapımcılara paylaşmak zorundayım. Bence güzel. Güzel bir simülasyon oyunu. Çıktığında daha da iyi olacağına eminim. Ee, görev sistemi gelebilir, işte e, achievement'lar olabilir, perkler olabilir, eleman alma vesaire. Daha yolun çok başındalar, o belli. Ama tabii ki de geliştireceklerine de inanıyorum oyun yapımcıların kendine. YouTube izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video olsun bu. beş dakikalık, on dakikalık, her neyse şu an kaç dakika oldu bilmiyorum. dokuz dakika, sekiz dakika, yedi dakika. Bence gayet güzel. Bir sonraki videoda e, görüşürüz. Siz de beğendiyseniz wishlist'e ekleyin. Bu oyun çıktığında simülasyon oyunları beğeniyorsanız oynayın. Bence güzel olacaktır. E, Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.